Herkese mutlu akşamlar değerli Bursaspor TV izleyicileri. Bursaspor TV özel yayınıyla sizlerle birlikteyiz. Evet, bugün günlerden 1 Haziran 2012, yani Bursaspor'un kuruluşunun 49. yılı ve bugünün anısına Bursasporlu taraftarlar Tophane sırtlarında meşalelerle bütün Bursa'yı yeşile boyayacaklar ve bunun için toplanmış durumdalar. Biz de şu anda stadyum önünden bu canlı yayını gerçekleştiriyoruz ve arkada Bursaspor taraftarları görebiliyorsunuz. Yeşil beyazlı bayraklarla şimdiden gelmeye başladılar ve çok az bir süre sonra meşalelerle bütün Bursa'yı yeşil bulutların kaplayacağını söyleyebiliriz. Gerçekten çok önemli bir gün, çok özel bir gün Bursaspor adına. Yanımızda da Burak Uçar var, onunla da konuşacağız, onun da değerlendirmelerini alacağız. Evet. Ve baktığımızda 49 yılı geride bırakmış bir kulüp ve yavaş yavaş meşaleler de yanmaya başladı. Evet, bu görüntüleri kameramanımız Cengiz'den rica edelim. Şu anda dev bir Bursaspor bayrağı ve meşaleler yavaş yavaş yanmaya başladı. Çok da konuşmak da istemiyoruz. Bu görüntüyü de bozmak istemiyoruz aslında.
Hakikaten güzel görüntüler. Bursaspor taraftarı bunun anlamını biliyor tabii. Neden bu meşaleler yanıyor? Herkes Bursasporlular biliyor. Bursasporlu olmayanlar şu anda çok şaşırmışlardır. Harika bir görüntü. Tebrik ediyoruz Bursaspor taraftarını. Şu anda giderek büyüyor tabii. Diğer tarafa doğru da açıldı ama en görünen açı bu. Bizim buradan görebildiğimiz harika bir görüntü. Şimdi dolmuşlar ve taksilerde fark ettiler. Harika bir manzara. Tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. Tarihi bir an gerçekten de muhteşem bir görüntü. Bursaspor taraftarı 49. kuruluş yıl dönümünü kutluyor.
Belki bu konuda da Türkiye'de öncü oldu. Bursaspor taraftar zaten sezon boyunca geçmiş yıllarda yaptıklarıyla her zaman Türkiye'nin en önde gelen taraftar grubu olan Bursasporlar bununla da Türkiye'de bir ilki başlattı diyebiliriz.
Başta biraz sakıncalı geçti yani bizim için. Maçları kaybettik, sorunlar oldu vesaire ama iyi bitirmesini bildik. Türkiye Kupası finaline çıkmayı başardık. Fenerbahçe'ye talihsiz bir şekilde yenildik ama görüyorsunuz taraftarı iyi günde kötü günde kesinlikle Bursasporluyuz. Kupalara tapsaydık eğer Bursasporlu olmazdık. Sonuna kadar Bursasporluyuz.